Futbol bir hayat gibidir her anıyla. Yani doksan dakikayı bir yaşam olarak algılarsan üzüntüsü, sevinci, hayal kırıklıkları, sakatlıkları, işte kartları, cezaları, her şeyi hayata bağdaştırabilirsin. Sonuçta çeyrek finalde cezalı duruma düşüyorsun. Yani Türk futbol tarihinin en önemli maçlarından bir tanesi. Yarı final ve sen de cezalı duruma düştüğün için oynayamıyorsun. O anda golü yiyince tabii büyük bir hüzün yaşadık. Ya ağladık da tabii ki. Kaybetmişsiniz evet. E sizin finalinizi elinizden almışlar. Ama hayatta böyle şeyler var. Futbolun içinde, futbolun güzelliği o. Bazen ağlıyorsunuz, bazen ağlatıyorsunuz işte. İntikam değil. Daha önce yarı finalde kaybettiğiniz bir takım için yani öteki takımlardan daha farklı bir atmosferde çıkarsınız sahaya. Bu bir gerçek. İki tarafın da çok dikkatli olması gereken bir maç. Ne Almanlar çok rahat olacaktır ne de biz. Yani artık Almanya'sı, Brezilya'sı Türk milli takımı için fark etmez. Nerede nasıl oynayacağımız hiç belli olmaz. Eğer o gün günümüzde olursak, iyi performans sergilersek dünyanın en büyük takımını bile devirebilecek güçteyiz. Hayalim Ukrayna Polonya'da orada olmak yani. Ve inanıyorum buna, yürekten inanıyorum. Bunu başarırız.